Abdulkadir Selvi, Erdoğan'dan Bahçeli'ye destek. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan'ın mecliste DEM Parti grubunda terörün bittiğini ve PKK'nın tasfiye edildiğini açıklaması çağrısı yaptığı 22 Ekim tarihinden bu yana gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrilmiş durumdaydı. Erdoğan Bahçeli'ye destek verecek mi, vermeyecek mi diye soruluyordu. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni sürece ilişkin olarak bugün AK Parti grubunda önemli açıklamalar yapması bekleniyordu. Erdoğan bugün konuşacak. Edindiğim bilgiye göre Bahçeli'ye destek verecek ama artık bugünü beklemeye gerek kalmadı. Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen resepsiyonda yaptığı konuşmada Bahçeli'ye destek verdi. Erdoğan konuşurken Bahçeli ön sıralarda dikkatle dinliyordu. Erdoğan, Cumhur İttifakı ortağımızın öncülüğünde son dönemde ortaya konan yaklaşımların bu geniş arka plan ışığında ön yargısız olarak değerlendirilmesinin daha faydalı olacağı kanaatindeyiz. Bu yaklaşım kadim devlet aklının milletimizin binlerce yıllık tecrübesinden süzülüp gelen irfanının gereğidir dedi. Tartışma bitmiştir. Nokta. Sanıyorum bugünkü grup konuşmasında Erdoğan daha güçlü ifadelerle desteğini ortaya koyacak. Ama Erdoğan'ın bu sözlerinden sonra artık Cumhurbaşkanı'nın haberi var mıydı yok muydu, yeni süreci destekliyor mu desteklemiyor mu tartışması geride kaldı. İç cephe vurgusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir süredir ısrarla iç cephenin güçlendirilmesi vurgusu yapıyor. Dün şehitler verdiğimiz TUSAŞ'taki konuşmasında da aynı vurguyu yaptı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki konuşmasında da biz milletçe birliğimize ve beraberliğimize sahip çıkarak iç cepheyi sağlam tuttukça ne terör örgütleri ne de onları besleyip semirterek üzerimize salan şer güçleri emellerine ulaşamayacaktır dedi. Cumhuriyetin eksikleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk tarihinden aldı, sonra sözü Cumhuriyete getirdi. Kuruluşundan itibaren Cumhuriyetimizin elbette kimi eksikleri olmuştur, kimi zaafları olmuştur, hatta kimi hatalı tercihleri olmuştur. Ama bunların hiçbiri tevarüs ettiğimiz köklü tarihi, zengin medeniyeti, tüm dünyaya örnek teşkil eden insani değerleri gölgelemeye yetmez diye konuştu. Cumhuriyetin kuruluşunda yapılan tercihlerden ve tek parti döneminin uygulamalarından kaynaklanan bir takım sorunlarımız var ama bizim tarihimiz 100 yılla sınırlı değil ki. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir perspektif ortaya koydu. Ondan sonra sözü Bahçeli'nin çağrısına getirdi. İlhamını milli mücadeleden alan bir perspektifti. Erdoğan, milli mücadelede hiç kimse yan yana yürüdüğü arkadaşına Türk mü, Kürt mü, Alevi mi, Sünni mi olduğunu sormadı. Ülkenin dört bir yanındaki illerimizin temsilcileri Ankara'da buluşup Büyük Millet Meclisi'nde omuz omuza verdi, birlik oldu. Sakarya'da, Dumlupınar'da, Maraş'ın, Urfa'nın, Antep'in, İzmir'in işgalden kurtuluşunda hep bu ruhla düşmanı mağlup ettik diye seslendi.
Küllerinden doğmak. Erdoğan aslında yeni bir manifesto ortaya koydu. Küllerinden doğan değil, yeni bir başlangıç yapan bir ülkeyiz. Bu bakış açısı yeni ve çok çarpıcı geldi. Erdoğan, tam tersi bu millet tarihin her döneminde maruz kaldığı tüm saldırıların üstesinden gelmeyi başararak küllerinden yeniden doğmayı başarmış asil bir millettir. Bugün küllerimizin değil, sahip olduğumuz imkanların ve azmin üzerinde yükseldiğimiz bir döneme giriyoruz. Bir başka ifadeyle yeniden ve daha güçlü bir başlangıcın arifesindeyiz. Allah'ın izniyle yokluklar içinde yürüttüğümüz milli mücadeleyi nasıl zaferle taçlandırdıysak bu mücadeleyi de başarıya ulaştıracağız. Diyap Ağa örneği. Tarihi dönüm noktalarında çok iyi bir örnektir Dersim mebusu Diyap Ağa. Devlet Bahçeli de Diyap Ağa'dan örnek vermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Diyap Ağa'nın tarihi çıkışını hatırlattı. Yunan işgal kuvvetlerinin ilerleyişinden dolayı ordumuzun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi gündeme gelmişti. Birçok kişide endişelere sebep olan bu fikri tartışmak üzere meclis gizli oturumla toplandı. Fevzi Paşa ordunun rahatça manevra yapmasını sağlamak için meclisin Kayseri'ye taşınmasını teklif ediyordu. Meclis açıldığından beri hiç söz alıp konuşmamış, yemin merasiminden başka kürsüye çıkmamış olan Dersim mebusu Diyap Ağa elini kaldırdı. Oturum başkanının davetiyle kürsüye gelen Diyap Ağa meclisi süzdü ve lafım kısadır dedi. Biz buraya kaçmaya mı geldik yoksa kavga ederek ölmeye mi? Meclis alkıştan yıkılırken tartışma o cümleyle hitama erdi. İşte böyle çelikten bir iradeyle kazandığımız milli mücadele dünyada pek çok toplumun istiklal umudunu da yeşertmiştir diye konuştu. Tuncer Bakırhan, Öcalan'ın garantör ülke talebi yok dedi. Yeni süreci sabote etmek isteyenler olmayan şartları ileri sürüyorlar. Bunların başında da Öcalan'ın garantör ülke ve yasal güvence istediği geliyor. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Halk TV'de katıldığı programda Öcalan'ın garantör ülke istediği yönündeki haberleri şaşkınlıkla izliyoruz dedi. Bakırhan aynen şöyle konuştu. Bu tür haberleri şaşkınlıkla izliyoruz. Garantör, güvenilir ülke ve benzeri açıklamaları. Bize böyle bir şey aktarılmadı, böyle bir şey söylendiğini, talep edildiğini de duymadık. Milletvekilimiz Ömer Öcalan da bize hiç bunlardan bahsetmedi, kendisine böyle bir şeyin iletilmediğinden de bahsetti. Sürece aykırı. Tuncer Bakırhan konuşmasının devamında yine bu konuya değindi. Tecridin devam ettiği koşulda oradan garantör ülke, güvence vesaire gibi şeylerin talep edilmesi zaten diyalektik olarak mevcut sürece aykırıdır diye konuştu. Peki bu haberler nereden çıkıyor? DEM Parti içinde Kandil'le irtibatlı bir grup çözüm sürecini sabote etmek için bu tür haberleri servis ediyor. Abdulkadir Selvi, Hürriyet.
Murat Bardakçı, PKK'ya 30 seneden bu yana istediği her şeyin birkaç katını verdik ama terör bitmiyor. Zira maksat artık başka. Abdullah Öcalan memleketin gündemine uzun bir aradan sonra yine pimi çekilmiş bomba gibi düşüverdi ve ortalık birbirine girdi. Öcalan'la ilk konuşan gazetecilerden biri benim. 1990 Mart'ında, yani bundan neredeyse 35 sene önce, Hürriyet'te çalıştığım sırada PKK'nın Beyrut'taki ofisi vasıtasıyla gönderdiğim görüşme talebini kabul etmiş ve kısa bir müddet sonra Mahsum Korkmaz Akademisi ismini verdikleri Beka Vadisi'ndeki kamplarına gidip birkaç gün boyunca mülakat yapmıştım. Ama zamanın Başbakanı Turgut Özal gazetedeki ilk anonstan sonra küplere binince Hürriyet mülakatın tamamını yayınlamamış, tamamına yakın kısmı makaslanmış ve sadece iki kısa haber haline getirip öyle kullanılmıştı. Mülakattaki sorularımın başında tabii ki PKK'nın Türkiye'den talepleri geliyordu ve Öcalan kendi ifadesiyle TC'den neler istediklerini sıraladı. Taleplerinin başında Kürtlerin kendi siyasi partilerini kurabilmeleri, kendileriyle ilgili her şeyi serbestçe söyleyebilmeleri ve dillerini hiçbir yasak olmadan konuşabilmeleri geliyor. Bunları ikinci plandaki talepleri takip ediyordu. Türkiye'den ayrılmayı, bağımsız bir devlet kurmayı istiyor musunuz diye sorduğumda verdiği cevap, neden bağımsızlık isteyelim ki? Biz enayi miyiz? Batı'nın zevkini bizler de sürelim olmuştu. Yani Türkiye'nin batısının. Dikkat edecek olursanız Abdullah Öcalan'ın taleplerinin tamamını Türkiye'nin sonraki senelerde yerine getirdiğini, hem de istediklerinin kat kat fazlasını verdiğini görürsünüz. Öcalan'ın hayal ettiği siyasi parti bugün mevcut. Biji Serok Apo demek bile artık suç sayılmıyor ve bırakın Kürtlerin dillerini serbestçe konuşabilmelerini, devlet televizyonlarına ait bir kanalda da sadece Kürtçe yayın yapılıyor. Açıkça konuşanı yok. Peki başlangıçtaki bütün talepleri yerine getirildiği halde PKK terörü hala niçin devam ediyor? Daha doğrusu başka neler istiyorlar? Bu soruyu PKK ile bağlantılı siyasi partilerin liderlerine, örgütün ve Kürt hareketinin diğer önde gelenlerine sorduğunuzda net bir cevap alamazsınız. Talepler konusunda kafalarının net olmadığı verdikleri demeçlerden de bellidir. Demokratik haklar vesaire gibi bir şeyler söylerler ama tam olarak ne istedikleri konusunda açık bir ifadeleri yoktur. Yoktur zira bundan 30 küsür sene önceki PKK ile bugünkü örgüt arasında dağlar kadar fark vardır. Kuruluşunda yabancı ülkelerin desteği bulunan ve onlar sayesinde palazlanan örgüt bugün tamamen yabancı efendilerin kontrolü altındadır.
2012'den sonra ortaya PKK ile organik bağı artık açıkça bilinen bir de YPG çıkmıştır ve örgüt Abdullah Öcalan'ın Beka Vadisi'nde bulunduğu senelerdeki örgüt değildir. Karşımızda üstlendiği Suriye'den petrol ihraç eden silahlı grupları, hatta dronları bile olan bir başka örgüt vardır ve Beka Vadisi'nin yerini de şimdi Kandil almıştır. Bugünün PKK'sı Türkiye'den taleplerini açık ve net şekilde söylemeyen, zira derdi daha başka haklar elde etmek değil, bir yönetim ve hatta devlet kurmak isteyen silahlı bir harekettir. Kandil'dekiler geçen gün apaçık ifade ettiler. Abdullah Öcalan onlar için sembolik bir isimdir ama lider kadrosunun içerisinde değildir ve gelecek silahların bırakılması yahut açılım gibi konularda da karar veremeyecektir. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'dan ondan istifade etme devri artık bitmiştir ve Öcalan'ın bir işe yarayabileceğine inanmak da boş bir hayalden ibarettir. Murat Bardakçı, Habertürk.